VEX Robotics, dünyanın en büyük robot yarışması etkinliği. Dünya genelinde bin yedi yüzden fazla yarışma. elli ülkeden yirmi binden fazla takımın katılımı. Dünya çapında en büyük ortaokul ve lise robot programı. Yıl boyunca yerel, bölgesel, ulusal turnuvalar. Finalistlerle Amerika'da VEX Robotics Dünya Şampiyonası. Biz M B A Okulları çatısı altında kurulan Team Majors ekibiyiz. Kendi robotumuzu tasarladık, yazılımını yaptık ve turnuvalara katıldık. Team Majors ekibi olarak Samsun'da yapılan turnuvada finalist ödülü ve Türkiye ikinciliği, Ankara'da enerji ödülü kazandık. Ve son olarak İstanbul'da Türkiye şampiyon olduk ve VEX Robotics Competition Spin Up Dünya finallerinde ülkemizi temsil etme hakkı kazandık. Hedefimiz yirmi beş Nisan'da Amerika'da Dünya Şampiyonluğu. Team Majors ekibi.
Ve stüdyomuz renklendi. Gerçekten gündemden artık e, bunalmıştık. Biraz nefes alalım istiyoruz. Ve çok tatlı bir genç grubu, bir öğrenci grubu var ve çok değerli başarılara imza atmış bir ekip, Team Majors ekibi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum. Çok önemli bir yarışma ve sizin mentörünüz, e, kıymetli hocamız Mustafa Kasar hocamız burada.
Teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle çok çok teşekkür ederiz T G R T yayın ekibine, bizim için burada emek veren, arka planda çalışan sizlere ve herkese çok çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok mutluyuz. Ee,
Arkadaşlarımız şimdi Team Majors ekibi değil mi? Farklı gruplar var. Ada kap, bizim bu takımın kaptanı Ada
evet.
Evet.
Çekiç. Biraz tanıtabilir misin kendini Ada?
Ee, ben Hüseyin Ada. Öncelikle M B A Halkalı.
Adı tamam. Birazdan sana el mikrofonu verecek hemen arkadaşlarımız, hazırlanalım. Ben şimdi heyecanla başladım. Hocam e, ekibimiz kaç gruptan oluşuyor? Bu yolculuğunuzu anlatmadan önce bir takımı tanıtabilir miyiz?
Tabii ki ekibimiz on dört kişiden oluşuyor. Ee, ekibimizin içerisinde farklı görevlere sahip öğrenciler var. Bunlardan bir kısmı mekanik kısmıyla ilgileniyor, bir kısmı yazılım kısmıyla, bir kısmı sizin de bildiğiniz tanıtım, pazarlama, P R kısmıyla ilgileniyor.
Evet, o da önemli.
Ee, hepsinin kendi içindeki alanları farklı fakat hepsi bu konuda gerçekten çok başarılı öğrenciler. Zaten bu başarı biliyorsunuz ki onların emeği.
O yüzden hepsine e, evet.
Çok değerli ve adım adım yani bu başarı geldi. Peki hocam, arkadaşlarımıza dönmeden önce bize bu dünyanın en büyük robot yarışması diyoruz.
Evet.
Bu yarışmanın içeriğini biraz anlatır mısınız bize? Ee, yani VEX Robotics olarak biliniyor dünyada ve geniş katılımın olduğu bir yarışma aslında.
Elbette. Evet, VEX Robotics. Evet.
Nedir, kim düzenliyor bu yarışmayı ve amacı ne?
Ee, çok teşekkür ederim. Hemen açıklayayım. Ee, VEX Robotics e, yaklaşık elli ülkenin çalıştığı e, ve dünyanın en büyük robot yarışmasını organize eden e, NASA'nın sponsoru olduğu, aynı zamanda SpaceX'in sponsoru olduğu ve e, hemen hemen her ülkenin içerisinde bir yıl boyunca sürekli farklı zamanlarda düzenlenen turnuvalarla aslında öğrenciler kendini ifade etmiş oluyor.
Muhteşem.
Her sene bir tema açıklanıyor ve bu temanın kendi içinde tüm dünyaya aynı anda canlı yayınla setleri ve videoları paylaşılıyor ve bütün dünyadaki her takım kendi ülkesinde bu yarışmaya hazırlanıyor. Eğer ki kendi ülkenizde bir Türkiye, atıyorum Türkiye'miz için konuşalım, çok sevdiğim ülkem için, Türkiye'miz için konuşacak olursak Türkiye finallerinde eğer ki birinci olursanız dünyanın en büyük robot yarışmasına gitmeye hak kazanıyorsunuz.
Ay, ne güzel.
Ve burada NASA sponsorluğunda ve SpaceX sponsorluğunda e, orada yaptığınız robotla dünyadaki en iyi takımlar arasında yarışma hakkını elde etmiş oluyorsunuz.
Bu yarışmada az kaldı, yirmi beş Nisan'da bildiğimiz kadarıyla ve Türkiye'den Team Majors grubu e, temsil edecek.
Ah evet, evet kesinlikle. Evet.
Gerçekten kolaylıklar diliyorum. Bu arada e, robotlarımız da burada.
Evet.
Birazdan bir görsel şov olacak. Peki bu e, dünyaca ünlü VEX Robotics yarışması ve Team Majors grubu hangi aşamalardan geçti? Şampiyonluğa nasıl ulaştı? Bir kez daha hatırlayalım ve tekrar stüdyoda kendilerini tanıyacağız.
VEX Robotics dünyanın en büyük robot yarışması etkinliği. Dünya genelinde bin yedi yüzden fazla yarışma. elli ülkeden yirmi binden fazla takımın katılımı. Dünya çapında en büyük ortaokul ve lise robot programı. Yıl boyunca yerel, bölgesel, ulusal turnuvalar. Finalistlerle Amerika'da VEX Robotics Dünya Şampiyonası. Biz M B A Okulları çatısı altında kurulan Team Majors ekibiyiz. Kendi robotumuzu tasarladık, yazılımını yaptık ve turnuvalara katıldık. Team Majors ekibi olarak Samsun'da yapılan turnuvada finalist ödülü ve Türkiye ikinciliği, Ankara'da enerji ödülü kazandık. Ve son olarak İstanbul'da Türkiye şampiyon olduk ve VEX Robotics Competition Spin Up Dünya finallerinde ülkemizi temsil etme hakkı kazandık.
Hedefimiz yirmi beş Nisan'da Amerika'da Dünya Şampiyonluğu. Team Majors ekibi.
Efendim, dünyaca ünlü, dünyanın en önemli robot yarışmalarından birine katılacak Team Majors ekibi ve öğrenci arkadaşlarımız stüdyomuzda. Ee, çok değerliler. Onları tanımaya başlayacağız şimdi. Ee, bu yarışma kapsamında özellikle önemli sponsorların aracı olduğu ve elli ülke galiba değil mi Mustafa Hocam?
Evet, evet. Bu sene seksen ülke olacak.
elli ülkede düzenlenen ve bu sene seksen ülke Amerika'da seksen bin öğrenci, muhteşem.
seksen bin öğrenci olacak.
Şimdi Team Majors e, ekibinin, takımın kaptanı e, sevgili Ada'ya da söz verelim. Ada, seni kısaca tanıyabilir miyiz? Bu robot işlerine ne zamandan beri e, girdin? E, nasıl başladı ilgin?
Ben e, takımın normal şartlarda yazılım ekibindeyim ve e, yaklaşık üç seneden uzun süredir yazılım yapmaktayım. Ve geçen sene de bizim eski robotik hocamızın tanıştırmasıyla beraber robotik şeyine başladık. Geçen sene Türkiye ikincisi olmuştuk ve geçen seneden beri aklımızdaydı aslında Türkiye birincisi olmak ve şampiyonluğu almak ve bu sene de Mustafa hocamla beraber e, şansımız yaver gitti ve Türkiye şampiyonu olduk.
Birinciliği harika. Hangi aşamalardan geçtiniz Ada? Ee, birkaç ilde sanıyorum aşama aşama bu şampiyonluğa ulaştınız. Bu yolculuğu bir özetlemen mümkün mü bize?
E, öncelikle Ankara yarışmasında e, yarıştık. Orada bize Türkiye Ulusal Finaline götürmeyecek olsa da bir ödül kazanmış olduk. E, sonra Türkiye şey İstanbul'da bir yarışma oldu ve İstanbul yarışmasında aslına bakarsanız pek de iyi gidemedik. E, robotta çok fazla sorunlarımız oldu, yazılımsal sorunlarımız oldu.
Ne açıdan?
O yüzden pek şansımız iyi gitmedi orada. En son ama Samsun'daki yarışmada her şeyi e, çok iyi yaptık. Elimizden geldikçe, evet, yaklaşık önceki çalışmalarımızın iki katı çalıştık.
Telafi ettik diyorsun <laughs> İstanbul aşaması.
Hiç uyumadık hatta bazı günler ve robotu tamamen bitirdik. Sonra yarışmada da finalist olduk. Bununla da Türkiye Ulusal Finaline katılmaya hak kazandık.
Harika. yirmi beş Nisan için heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Nasıl hazırlıklar? Vizeler alındı mı bu arada?
Evet. Vizeler yakın tarihte alınacak inşallah. Ve robot olarak da muhtemelen robotu değiştiririz ama bilmiyoruz.
Robotla. Şimdi robotu da aslında anlatmak istiyorum. Bu arada e, kız arkadaşlarımızdan da hemen e, mikrofonlara takılan arkadaşımızı seni tanıyabilir miyim? E, takımın e, hangi üye, hangi e, alanında görev yapıyorsun?
Ee, öncelikle merhaba, ben Göksu. Biz üçümüz olarak takımın P R bölümündeyiz. Biz sosyal medya, mühendislik defteri, e, online projeler ve benzeri gibi, yani daha çok sosyal ilişkiler, insanla ilişkiler arasında yani çalışmalar yapıyoruz. Ee, daha şu an yaptığımız proje olarak eTwinning projemiz var bir tane. Ve uluslararası bir proje oluyor kendisi.
Hangi proje?
eTwinning.
eTwinning. Enteresan tabirler var hocam.
Evet. <laughs>
Öğreneceğiz hepsini sizden. Evet, o projede neler var?
O projede yani uluslararası böyle hani birkaç böyle belli görevler veriliyor. Mesela slaytlar yapıyoruz ya da broşürler hazırlıyoruz ve benzeri gibi böyle hani online sitemize yüklediğimiz E S A P, E S A P diye bir sitemiz var. O siteye yüklüyoruz üyeler olarak. Biz de onunla uğraşıyoruz şu an. Hani en başlı olarak, konu olarak o var şu an.
Mekanik ekibi var hocam, değil mi takımın?
Evet, bir de mekanik ekibi var.
Yazılım ekibi var ve P R ekibi var.
P R ekibi var.
Peki robotlardan bahsedecek olursak, yani bu robotları yazılım ekibi mi e, üretiyor yoksa robotlar veriliyor mu? O e, detayı anlatır mısınız bize?
Hemen anlatayım. Ee, şöyle, robotlar aslında tüm dünyada aynı anda sistematik olarak herkesin e, ulaşabileceği bir e, yapı halinde. Bu arada aynı zamanda online olarak sisteme girip orada da yarışabiliyorsunuz. Böyle bir güzel tarafı da var. E, fakat setler hazır olarak geliyor. Fakat bu setlerin içerisindeki e, o sistematik yapının dışında siz yarışmaya yönelik önce robotun mekaniğini tasarlıyorsunuz. Arkasından yazılımını ona inşa ediyorsunuz. Yarışmanın içerisinde sadece otonom üzerine, yani yazılım üzerine bir yarışma alanı da var. Yani yarışmanın içerisindeki kategoriler sadece mekanik olarak robotu yapıp yarıştırmak değil.
Hmm.
Bunun bir mühendislik defteri var, Göksu'nun bahsettiği. Mühendislik defteri üzerinden puan alıyorsunuz. Yarışmadaki teamwork dediğimiz ismi dostluk mücadelesi. En güzel yanı da bu.
Çok güzel.
Diğer takımla anlaşmanız gerekiyor ve birlikte hareket ederek oradaki en yüksek bir dakika içerisindeki puanı almaya çalışıyorsunuz. O yüzden mekanikçinin yaptığı bizim için çok önemli, yazılımcının yaptığı çok önemli. En önemlisi aslında Türkiye'mizde de en önemli duygu bu, takım olmak.
Takım, onu soracaktım hocam.
Evet, takım ruhu inanılmaz önemli.
Yani o birinciliği ikinci olduk dedi az önce. Geçen sene ikinci olduk dedi e, sevgili Ada.
Evet.
O birinciliği, o takım ruhunu şu anda Türkiye'nin de çok ihtiyacı olan bir ruh bu.
Evet, hepimizin ihtiyacı var biliyorsunuz.
Seçime de gidiyoruz malum.
Evet, aynen.
Nasıl oluşturdunuz o ruhu, o e, inancı?
Ee, şöyle oluşturduk. Evet, aslında birazcık e, şöyle söyleyeyim. Öğrenciler arasında takım ruhunu oluşturmak o kadar da kolay bir şey olmuyor. Çünkü e, biliyorsunuz ki farklı yapıdaki öğrencilerin kişiliklerine saygı duyarak e, sanırım en büyük nokta şu: bu işi sevdirmek.
Evet.
Yani eğer bu işi sevdiren bir öğretmenseniz, bu robotik sektöre zaten kendi tutkusu varsa açıkçası sizin çok bir şey yapmanıza gerek kalmıyor.
Aa, ne güzel.
Sadece geriye e, tabiri caizse onları hani e, inandırmak, yani yüreklendirmek.
O da çok önemli hocam.
E şimdi benim background'umda da zaten daha önceden e, aynı yarışmada dünya ödülü olduğu için, daha önce eski takımımla elliye yakın Türkiye ödülü kazandığım için, biraz da buna alışık olduğum için sanırım o havayı vermeyi birazcık başarabildim. E, o yüzden evet, inşallah.
Ve inşallah da bayrağımızı dalgalandırırsınız hocam.
Yani en büyük duygu o benim için.
Ee, nasıl, kolay mı? Şimdi seksen ülke olacak dediniz.
Evet.
Diğer ülkelerden böyle bir ipucu alabiliyor musunuz? Onlar nasıl hazırlanıyorlar? Ya da Ada'ya sorayım, rakiplerinizi tanıyor musunuz Ada?
Evet.
Yani rakiplerimizin çoğunluğu Amerika'dan olduğu için ve Amerika'nın da neredeyse her yarışmasının maçları internette yayınlanıyor. Ve biz de oradan izleyerek hani robotumuzda diğer robotlara karşı nasıl şeyler yapabiliriz vesaire onları izleyip öğreniyoruz. Hatta onlar da bizden iyi gördüğümüz şeyleri de bizim robotumuza uyguluyoruz.
Harika. Yalnız Ada hem artıları hem eksileri çok dürüstçe söylüyor.
Evet. En önemlisi de bu zaten.
Bu da en büyük kuvvet oluyor.
Evet, en önemlisi bu.
Mikrofonumuz geldi. Evet, tanıyalım, başlayalım senden lütfen. Hangi ekiptesin takımda?
Ee, Ben mekanik ekibindeyim. Adım Muhammed Tuğra.
İnanıyoruz. yirmi beş Nisan, heyecanlı mıyız?
Evet, biraz heyecanlıyız.
Peki, kısaca tanıyalım.
Ben Mert Efe, yazılım ekibindeyim. Robotun yazılımından sorumluyum. Ve evet, Amerika yarışması için çok heyecanlıyız.
Harika, heyecanlıyız. Biz de inanıyoruz size. Evet canım.
Merhaba, ben Ahmet Sezai. Ben de robot.
Tekrar alayım.
Ahmet Sezai.
Harika.
Ben de robotun yazı- yazılım ekibindeyim. E, Biz de Amerika için çok heyecanlıyız.
Ha, çok güzel. Başarılar. Evet. Bu arada ödüller elinizde sanıyorum değil mi?
Evet.
Hocam
Evet.
Evet.
bunlar plaket şeklinde.
Yok, e, bu e, bu ödül e, Türkiye'de ve aslında dünyada bu formatta veriliyor.
Nasıl?
Aslında ödülün en güzel kısmı Amerika'daki kısmından bahsedecek olursak, tabii Amerika'daki birazcık daha boyut büyük ol, o, e, olacak ama en güzel yanı şu, e, NASA ile ilişki kurabiliyor öğrenciler. E, NASA ile birlikte bu ödülü aldığınız zaman orada e, yarışmanın içerisinde herhangi bir sorun yaşadığınızda NASA ile anında iletişim kurabiliyorsunuz.
Hı.
Yani SpaceX ve NASA'nın tırları yaklaşıp robotunuzda bir problem olduğunda anında size destek oluyor.
İletişim kuruyor.
Daha da güzel yanı e, dünya birincisi olursanız NASA'dan bursluluk eğitim alma şansınız da oluyor.
Peki amacı da öğrenmiş olduk.
Evet, teşekkür ederim.
Devam edelim lütfen.
Şey, merhaba, ben Berat. Ee, takımın mekanik bölümünde bulunuyorum. Ee, Amerika'daki yarışma için çok heyecanlıyım.
Harika.
Merhaba, ben Emir. Ee, ekibin yazılım e, yazılımcılarından biriyim. Ee, robotun otonom ve konsol kodlarından sorumluyuz.
Otonom ve konsol kodları harika. <laughs> Evet.
Merhabalar, adım Bekir Efe.
Devam edelim.
Takımda driver olarak görev almaktayım. yirmi beş yirmi yedi Nisan'da Amerika'da olacak olan uluslararası turnuvada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Tabii ki de bunu da birazcık heyecanlı içindeyiz.
İnşallah.
Ee, yarışmayı dört gözle bekliyoruz. Bu kadar.
Başarılar. Evet.
E, merhaba ben Kıvanç. Takımın mekanik ekibinde görev alıyorum. Amacımız Amerika'ya hazırlanmak.
İnşallah güzel haberlerle bekliyoruz tekrar.
İnşallah.
Evet canım.
E, merhaba ben Zeynep. E, takımın,
Zeynep'ciğim sesli, gür sesle lütfen tanıyalım seni.
takımın P R bölümünde yer alıyorum. Mühendislik defteri ve online challenge'lardan sorumluyum.
Beni tanıdık ama ben tekrar tanıtayım. <laughs> Ben Göksu.
Hadi tanıyalım.
Ee, yine tekrar P R ekibinde yer alıyoruz. İşte sosyal medya ile ilgili ilişkileri kontrol ediyoruz vesaire vesaire. Mühendislik defteri falan.
Harika.
Merhabalar, ben Alara. Takımın P R bölümündeyim. Mühendislik defteri ve eTwinning projesiyle sorumluyum. Amerika'daki yarışma için çok heyecanlıyız.
Merhaba, ben Berke. Takımın mekanik ekibindeyim. Amerika yarışması için çok heyecanlıyım.
Evet, o heyecan ada <laughs> gerçekten önemli. Ee, yirmi beş Nisan. Herkes vizeyi aldı mı? Üç arkadaşımızın sanki vize beklediğiyle ilgili bir ipucu geldi.
Evet, vize problemi. Evet.
Hem Milli Eğitim Bakanlığı hem Dışişleri Bakanlığı devrede. Dileriz.
Çözülür inşallah bir an önce.
Ee, İnşallah bir an önce çözülür.
Kalbimiz o yönde.
Ve e, ekip olarak gitmek çok önemli çünkü.
Evet.
Yavaş yavaş hocam şovumuza başlayalım mı?
Heh, olur.
Görsel şöleni de merakla bekliyoruz.
Evet.
Nasıl yapalım? Bir yandan oraya doğru gidelim.
Robotları e, arkadaşlar öne doğru alalım.
Tamam, alalım arkadaşlar.
Şimdi yirmi beş Nisan'da e, hocam seksen ülke olacak, seksen bin öğrenci olacak dediniz. Bu robotlarla mı yarışacak yoksa bu, bu e, şekil ve farklar olabilir diyorsunuz?
Evet, bu robotlar. Hı hı. Tabii bu robotlar değişecek ama format olarak, yapısal olarak yine bu robotlar yer alacak.
Peki ne yapıyor bu robotlar şu anda?
Şimdi şöyle, oyun teması bir saha alanında robotların diskleri toplaması çok kısa bir sürede bu arada, bir buçuk dakika gibi bir kısa sürede diskleri toplayıp e, diğer takımla anlaşıp, e, bu arada inşallah dua ediyoruz.
Evet. Çalıştıralım.
<laughs> Evet, bu takım e, orada güzel takımlarla eşleştiği zaman en yüksek puanı elde etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Tabii dediğim gibi bunun bir defter kısmı var, e, yazılım kısmı var, yazılım yarışması var. Bunların hepsinde de robotu şu anda kumandayla kontrol ediyorlar, konsol dediğimiz. Fakat onun dışında robotun kendisinin otonom olarak çalıştığı bir yarışma alanı da var. Orada sadece robota dokunuyorsunuz. Robot bu görevlerin hepsini kendisi yapmaya çalışıyor. Diskleri toplamaya çalışıyor. E, köşede rover dediğimiz ekranda görünen kırmızı, mavi e, roverları çevirmeye çalışıyor.
Belki atıyorum, hazır mısın?
Tabii bu robotu öğrenciler direkt kendi hayal gücüyle tasarlıyorlar. Ve bunun üzerinden e, yarışmaya yönelik bir yapı oluşturuyorlar.
Tasarladılar. Harika.
Üstte gördüğünüz ipler endgame dediğimiz en sonda yarışmanın sonunda e, fırlatılan ve ekstra puan kazandıran bir sistem. Tabii bunu isterseniz ikili yapabiliyorsunuz. Biz çok fazla puan kazanmak için hepsini koyduk.
Evet.
E, bu şekilde bir sistemi var.
Tüm gücümüzle sahadayız.
Aynen.
Peki hocam, e, şimdi bu robotlar tabii ki sanıyorum bu yarışmanın amacı da Allah, <laughs> stüdyo karıştı.
Evet, ip fırlatmayı yaptı. <laughs> Aynen.
Harika. Peki e, Türkiye'de var mı bu teknoloji, bu robot yarışmaları?
Şöyle kesinlikle söyleyebilirim. Türkiye'miz aslında çok güçlü bir ülke biliyorsunuz. Hem mühendisler olsun hem mekatronikle ilgilenen robotik uzmanlar olsun. Bu yapıda çok fazla aslında robot sistemleri var. Fakat e, yine de biliyorsunuz daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz. Ülkemizde biliyorsunuz Teknofest'tir.
Teknofest'in e, etkili mi sizin üzerinizde?
Evet. Evet, Teknofest projesi de yaptık bu sene.
Nasıl buluyorsunuz? Merak ediyorum açıkçası. Evet.
Ee, İHA alanında öğrencilerimle beraber bir çalışma yaptık. Şimdi onun e, altyapısını oluşturuyoruz. E, biz daha önceden e, şu anda e, çok acı bir şey yaşadık. Ülkemiz deprem yaşadı. Daha önce depremde içeriye girip üç yüz altmış derece fotoğraf çeken, içeride canlı biri var mı yok mu tespit eden, içerideki bütün sesleri kaydedip telefona aktaran bir e, yapı oluşturmuştuk proje olarak. Bir de orman yangınları için, orman yangınlarını anında tespit eden.
İşte bunlara ihtiyacımız var değil mi hocam?
Heh, evet.
Sizlerden bunları bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yani aslında robotik sadece e, yarışma değil.
Çok şey değiştireceksiniz.
Robotik sadece hayatımızın her alanında, örneğin evinizde bir problem yaşadınız. Buna hemen teknolojiyle çözüm bulmak, robotikle çözüm bulmak aslında bizim en ilk başta yapmamız gereken şeylerden birisi. Fakat biliyorsunuz teknolojiyi algıladığımız yerler çok üzücü. Örneğin öğrencilere soruyorum, isim de vermek istemiyorum ama hayalim ne diyorum küçük çocuklarla. İşte en pahalı telefonu almak istiyor ya da en pahalı bilgisayarı. Oysa ki proje merkezi olursak hani çocuklara problem çözme becerisini Evet, üretmeye, üretime yönlendirirsek ülkemiz daha da gerçekten fazlasıyla gelişecektir.
Onları Üretmek aslında. Onlara güveniyoruz. Güzel.
Çünkü çok fazla zeki öğrencimiz var. Örneğin benim ilkokul ikide bir öğrencim e, NASA'ya gidip NASA'da eğitim alma hakkı kazandı. E, yine buradaki takımım çok kıymetli. Bu öğrencilerin başarıları e, şu anda dünyanın kırk bin kişinin takip ettiği e, bir robotik e, yapının içerisinde ülkeyi temsil etmek.
Temsil etmek hocam, evet Amerika'da yapılan bir yarışma, oradaki dilerim birinciliğiniz ve bir e, beyin avına da dönüşmez dilerim, beyin göçüne de dönüşmez dilerim.
Evet, İnşallah. Hayır, bizim amacımız e, evet e, ülkemizin en sevdiği tarihçilerden birinin söylediği gibi hani gidip orada oraya tamamen takılı kalmak değil.
Tekrar e, ülkemizde güzel işlere imza atmalarını isteriz.
Orada öğrenip ülkemize dönüp ülkemizi tekrar geliştirmek için çabalamalıyız. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Peki Mustafa Hocam.
E, o konuda e, şu konuda içimiz rahat. Öğrencilerimin hepsinin orada ülkemizi hepsinin tek tek e, Türk bayrağıyla, çünkü seremoni dediğimiz bir alan var. Herkes orada bir on dakikalık yürüyüş yapıyor merdivenden inerek ve Türk bayrağını en büyük şekilde dalgalandırıp ülkemizi temsil edeceğiz.
Evet. O hayali vizyonlayın siz de yirmi beş Nisan'a kadar ve sizlerden bu başarıları alacağıma ben inanıyorum.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Mustafa Hocam çok teşekkür ederim.
Ben de özel bir teşekkür daha etmek istiyorum.
Tabii.
Okulumuza, M B A okullarına bize sunduğu desteklerden dolayı sizlere, M B A Halkalı Atakent Kampüsü müdürüme ve bölüm başkanıma hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz biz de.
Özellikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Çünkü bu öğrencilerin ve bütün takımların bu tip şeylere çok fazla ihtiyacı var.
Tabii.
Evet, üzücü şeyler yaşıyoruz ama bizim böyle moral veren, enerjimizi yükselten şeylere de ihtiyacımız var.
Her zaman. Tabii. Bize de çok iyi geldiniz açıkçası bu haber yağmuru içerisinde sizlerden bu güzel enerjiyle inşallah birinci olduğunuzda yine bekleriz.
Evet, çok teşekkür ederiz. İnşallah çok teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle.
Çok memnun olduk.
Team Majors. Teşekkür ediyorum. Alkışlıyorum sizleri.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Gün başlıyor da Team Majors ekibini tanıdık. yirmi beş Nisan'daki yarışmada kendilerine başarılar diliyoruz. Ve gün başlıyor da da veda zamanı. Ekip arkadaşlarımla birlikte güzel bir pazar günü diliyorum ve önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.